Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte neyse bugün ananı sikeyim. Ölüyoruz. Hemen ananı vereyim kanka senin. Ananı bomba attılar ya. Neyse merhaba arkadaşlar. Bugün şarkıyla oynayacağız artık. Yoktu. Zor yoktu. İlk biniş bir ilk inişin çıkmak stoptu.
Yaprak dalından
Koptu sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş?
Bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar
Ya herkes orada, niye ben burada?
hikayede yanan. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi.
Ana ananı. Adam bir an Oo tamam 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 tamam. Oo selamun aleyküm. Beyler selamun aleyküm. Evet ben anladım. Oğlum şarjör bitti ha.
Lütfen çık aklımdan.
Aman bari orada yalnız kalayım. Yeti yapayım.
Öyle kalsın sen sar ben başayım. Bir kere olsun arayım.
Ah vurdum. Lan. Hop beyler selamun aleyküm. Beyler ben bir gelseydim, ben bir çıksaydım öyle.
Bu yüzden ağladım çünkü elimde başka Gömlekte çokken artık pradası zorlu da stoptu.
Başka ışık yoktu. Ne kırışık Yoktu.
Arabaya ilk binişim ilk gidişim yüzünden yarı yolda çektiğim otostoptu. Yaprak dalından koptu.
Lan vuramadım ya.
Sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram. Bir gelsen tamam.
İlk maçımız bitti. Şimdi ikinci maça geçiyoruz. Evet geldim. Hemen başlayalım. Hemen hemen. Arkadaşlar az önceki gibi değil bu. Burada kim kimi vurursa abi. Amına. Tabi yeni oyuna başladık. Hemen her cuma gelecek arkadaşlar bu oyun. Yani ha?
Bir kişi. Çok güzel. Kardeş. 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 Hop selamun aleyküm baba. Hop hemen girdik olaya.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim
Kanka ben seni görmüyorum orada değil mi?
Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm Elimden tut en azından.
Sikerim seni. Gel buraya.
Biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız
Bekle geldim. Gel lan.
Bırakmış her şeyini
Oğlum seni döverim lan. Yerinde bir duram.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarın. Bugünlerde buluyorum kendimi.
Ya bir yerinde duramıyor ya.
Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım. Telefonum
Yol çık belki ararsın sen benim gördüğüm en güzel yalansın.
Belki bir gün anlarsın çok geç olmadan. Bu lanet kader yazılmış alnıma daha dolmadan. Bakma ağladığıma, herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına. Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda. Her gece kabusla, mapustaki kardeşlere sözüm var, alacağım onları Lambo Brabus'la. Pencekmiş seni sevmek meğer her gün ölmekmiş. Ateş gibi sönmek, iyi hal için mahkemede giyilen beyaz
Oh, tamam bu güzel. Ben bu silahı oynadım.
Karşıma sen çıkamazsın Yalnız geçirdiğim gecelere aklım var.
Bayağı güzel.
Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden.
Allah beni gördü. Kaçın.
Karşıma Aklımdan.
Kaç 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 kaç.
Yalnız geçirdiğim gecelere aklım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından.
Kanka yanıma gelmeyin ya. Ben burada çok şey oynuyorum ya. Uf. Play. İkinci maçımıza geçiyorum. Geldim baba. Baba gider mi diğeri? Gittim sandınız değil mi? Baba oğlum iyi geldin, beni öldürdün.
Çabaladım inan her şey için sonuç alamıyorum, yok çözümüm. Tanrım elimden tutar mısın artık, isyanım yaşıyor kendi ölüşüm.
Evet. Bu bir.
Ben senin sokaklarına sonun için bir caddede yürümüşüm.
Gelir mi lan burada siper? Siper ne diyorum? Ne diyorum? Ne yapıyorum? Kanka ne yapıyorsun? Beni ittiriyor ama. Tövbe estağfurullah, ittirdi beni ya.
Bir gece artık bana son verin serdim ben tam önünüze.
Evet, geldik beyler. Asıl noktanın zor. Biliyordum. Biliyordum abi, biliyordum.
Gerçekten bir rüyaymış. Zamanla yaralanmış
Ananı.
Çok fazla yaralanmış. Yalanlarına
Ben burada oynamıyorum. Oynamayacağım. Yeter. Siktir git artık amına.
Çok fazla yaralanmış. Yalanlarına kanmış.
Seni sikerim. Piç. Amına koyayım, elinde ne silah var? Ananızı belledim, bekleyin. Amına koyayım. Akamızı doldurdu adamı. Sıkıntı yok. Şimdi çalıştığımdan kaçamazdım. Bitti. Güzeldi. Son maç. Evet arkadaşlar, bu sefer başka bir maça girdim. Kendi silahım, arkadaşlarımla, böyle kuzenlerimle oynadım. Şu an kuzenlerimle oynuyorum. Sesleri gelmiyor ama biz oynuyoruz. Bir kişi gitti.
Geçmişin peşinde, her şey ellerinde. Ben geçmişimden kaçtım da senden Sözlerin öldürdü beni, bilsem aramazdım.
kaçamazdım.
Artık Ben bu şarkıyı yazdım.
Hop, selamun aleyküm. Kim vurdu bana? Kim bana vurdular abi? Abi bana vurdular abi ya. Piçler bana vurdular. Gördünüz mü? Orospu. Lan 3'e 8 yeniliyoruz ama. Geliyorum lan, bekleyin. Pro modumu açtım. Çeviriyoruz çeviriyoruz hadi. Son 2 fark. Son 3 fark. Hadi. Aslansınız, iki kişi birden girin. Geldim geldim. Allah.
Sokak sokak arıyorum seni. Çok uğraştım ben, inan silemedim o izleri. Anlatsam dinler misin sen neler çektiğimi? Bir de son bir isteğim var, lütfen unutma sesimi. Halim ipten beter, unutmamışım eğer. Gördüm her şeyi gözümle ben, duysam ne der?
Ananı
Yanılmadıysam eğer gözümden damla düşer.
Korktum ama bir an sprey attım ona piç.
Fırtınaydım, duruldum sen. Şükür ki
Ya. Ya aga.
Sensizken kendime
Son.
Bir yerde durdum ve kendimi buldum ama bu kez
Göz atıyorum ya.
Attım ruhumu penceremden.
Bitti. Kazandılar ama. Lan devam ediyor. Oha. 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 Son 7 6 5. Bitti. Yani böyle ikincisi gelir. Hadi görüşürüz. Bye bye.